Allah! Şunların güzelliğini görüyor musun?
Görüyoruz.
Su mu var içinde?
Aa!
Ay bir tutamadın ayol.
Ay.
Yavaş at.
Al. O kadar da güzel atmıyor muyum Allah aşkına?
At bakalım bir de.
Bak, başkana bak.
Patladı patladı.
Kafasına geldi.
Bak başkan nasıl?
Tut sen.
Bak. Böyle tutacağım.
Sana da dokunmak istemem ya.
İkiye patlattım onu. Bak.
Aa!
Yere attım.
Bak.
Ah!
Bak nasıl tuttu.
Tuttum bak, tutmuyor.
Bayram şekeri.
Çok güzel bir şeymiş bunlar ya.
Evet şey.
Bak.
Su var değil mi içinde? Evet. Su var. Patlamaz ki öyle.
Bak. Yok olmuyor bir şey.
Ama bir şeyle daha.
Bir tanesi patladı orada sanki.
Zıplamıyor bile.
Yok yok, patlamadı aşkım, öyle patlamaz o.
Zıplamıyor bir de bak. Ama çok tatlı baksana.
Ay!
O be.
Hakkı abi. Evet. Hakkı abi ne yaptın?
Bak.
Patladı.
Aha.
Bak.
Balonları
Bak.
İçine.
Bak.
Bunu dememiz lazım.
Vallahi tuttu. Evet, teşekkür ediyoruz. Gidebilirsin. Şimdi soru geliyor. Bu biraz önceki fanusta kaç adet su balonu vardı?
Kaç tane balon?
Evet, tahmin.
Aha yandık.
44 tane vardı.
44 tane vardı. Yeliz Yeşilmen.
52.
52.
50, 50.
Hatice kaç?
50. 50 var mıdır 50?
50.
Söyle.
Hatice 50 dedi. Sen 52, 48.
52 dedim.
Sen 55.
55. Ben 44, 40, 40.
En fazla 55 ile Ali.
Ben mi kazandım? Aa.
Ali Gülen geliyor.
Evet sen sağ.
Allah Allah.
69 tane varmış.
Şans.
69 adet.
Ha.